Şu musluk akıyor mu ya? Dur bakayım.
Aa bir dakika.
Bekle lan.
Abdest mi alıyorsun lan?
Gel gel buraya, suyu şifalı diyor. <laughs>
Oğlum boruyu patlatmışsın, dibinden <laughs> akıtıyor ya.
Ha, akıtıyor mu? Oradan içelim.
Dur şu konteynere
Eğil bakayım sen. Eğil eğil oradan. Eğil bakayım. Ne göt var onda maşallah.
lan. Şş.
<laughs> İç iç o suyu şifalı diyorlar. İç bakayım iç.
Tamam.
İç bol bol iç. Ağzını iyice daya çeşmeye iç onu iç. Amına koyayım patlatayım da buraya gel. İçiyor mu?
Ha, devam edeyim mi?
Ha iç iç iyice iç onu.
Tamam edeyim.
İç iç devam et. Ha, iç iç. O bol bol için de o.
Ses geliyor.
Yo yo bel ağrısına falan iyi geliyormuş.
Sıkıntı yok değil mi?
İç onu iç.
Ha tamam. O sesler ne peki?
İç iç çok şifalı.
O yukarıdan gel.
Yo yo hiçbir şey yok. Sen içmeye devam et. Öyle bak ağzında ya kuluk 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 kuluk. Bana bakma oraya.
Bana öyle emir verme. Bana öyle emir verme. Bak.
Elini kolunu indir ha bak elini kolunu indir.
Bak bana öyle emir verme, tamam mı?
Elini kolunu iç sen iç. İç suyunu iç. <laughs> Oğlum su içiyor gibi değil de boruya.
Ses hızlanıyor lan.
Şuralara ben bir gideyim ya. Buralarda yeni darlalar falan mı?
Nereye gidiyorsun nereye? Kardeş ben ölümsüzlüğü buldum biliyor musun? <laughs> Hayattayım.
Ah. Puh.
Eli aldın ama beni alamadın.
Oğlum öyle bir su içiyor ki ya.
C E
Ya. Ya.
C E
Ya. Ağlarım ki. Hayır hayır.
C E.
Ya.
Yüksel. Yüksel. Hayatında hiç üzerine ninja atladı mı?
Ninja mı? Yok.
<laughs>
Ya. Uf. Harika vurdu.
Nasıl kapatmış?
Harika.
Pırçık silahını biliyor musun? Pırçık pırçık.
Ya kanguru gibi.
<laughs> Pırçık bak.
<laughs> Ya bir yere bir yere git.
<laughs>
Bırak bırak zıplar ya öyle geliyor.
İyi lan iyi bayağı iyi ha.
Ama ben yanıyorum. Lan mangal oldum. Allah belanı.
<laughs> Mangal oldum ne lan?
Geri zekalı tavuk kanat mıyım ben? Niye ateş atıyorsun altıma?
<laughs> Ateşe verdik her yeri. Sarıyor her yanımı kor.
Anıl Piyancı'ya da buradan selamlar. Biz de Allah'ın izniyle koç keseceğiz bu yıl.
Oo koç oldum.
Bak bak koç oldu bak bak koça bak koçu. Koçun eli silah tutuyor.
Koçum benim be.
Bak. Şimdiki koçlar çok değişti ya.